Saygıdeğer Cumhurbaşkanım Ersin Tatar Beyefendi, bakanlarım, kıymetli katılımcılar, basının güzide temsilcileri, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. TÜMBİFED, Tüm İş İnsanları ve Bürokratlar Federasyonu, iş insanlarını ve bürokratları bir araya getiren meli mevzuat çerçevesinde çözüm odaklı, inovatif yaklaşımlarla Ar-Ge ve Ürge'ye rehber olmak isteyen milli bir STK'dır, sivil toplum kuruluşudur. Tedarik zincirlerinin bozulması, karbon ayak izi, sera gazı emisyonu, Endüstri 4.0, iklim değişimi, vekalet savaşları gibi kavramların konuşulduğu dünyamızdaki bu fiil ve aksiyonların en önemli bileşeni malumunuz enerjidir. Dolayısıyla tüm faaliyetlerin olmazsa olmazı da enerjidir. Enerji olmadığı bir dünya hayal bile edilemez bir durumdur. Hiçbir ülkenin enerji odası olmadığı gibi dünyanın hiçbir noktasının da iklim değişiminden etkilenmeme muafiyeti olmadığına göre enerji kaynakları ve bu kaynakların etkin ve verimli kullanılmasının önemi barizdir, nettir. Dolayısıyla da küresel işbirlikleri kaçınılmazdır, vazgeçilmezdir. Bu çağa bir isim verilebilseydi muhtemelen bu çağın ismi enerji çağı olurdu. Her ne kadar enerji fizik disiplininde 8 çeşide ayrılsa da kaynak açısından 2 çeşittir malumunuz. Bizi de ilgilendiren en çok bu kaynak açısından sınıflandırmadır. Yenilenebilir, yenilenemez olan enerjiler çeşitleridir. Tabii ki odaklanmamız gereken ülkemiz açısından da zengin sayılabilen yenilenebilir enerji sistemleri olmalıdır. Dünya özellikle sanayi devrimi ve sonrasındaki dönemde yenilenemez doğal kaynaklarından elde ettiği enerjiyi deyim yerindeyse har vurup harman sarmıştır. Ancak süregelen bu tüketim ihtiyaçlarının sürekli artışı ve değişimi dünya üzerindeki enerji tüketiminin negatif etkilerini her geçen gün daha fazla ön plana çıkarmıştır. Bu durum sürdürülebilirlik kavramını dünyada tüm toplumların üzerinde önemli olduğu bir konu durumuna da getirdi dolayısıyla.
Gerek uluslararası gerekse ulusal bağlamda enerji ve temiz enerji tüketiminin önemi arttığı gibi her bir işletmemiz, örgütümüz ve hatta insanımız münferit olarak sorumluluklarının bilincinde olmalıdır. Özellikle işletmeler bazında da bu yaklaşımlar firmaların zorunlu ya da gönüllülük esasında yaklaşımlarıyla yaygınlaştığını görmekteyiz. Örneğin TSE ISO 50001 Enerji Yönetim Sistemi standartının birçok dünya ülkesinde olduğu gibi ülkemizde birçok örgüt ve kurum kuruluşlar tarafından uygulanmakta, benimsenmektedir. En ucuz enerji tasarruf edilen enerjidir sloganıyla kurum ve kuruluşların enerjinin etkin ve verimli kullanılması amacıyla TSE ISO 50001 enerji yönetim sistemleri konusunda zorunluluk hissetmeleri anlamlı, önemlidir, değerlidir, elzemdir hatta. Veri ve risk analiz tabanlı bu standart sosyal sorumluluğu da kapsaması münasebetiyle zorunluluk haline getirilmesi çok önem arz etmektedir. Bu organizasyonda öncelikle bu mekanı bize temsil tahsis eden Ticaret Odası mensuplarına, başkanına ve bizim TÜMBİFED yapımızı oluşturan TÜMBİAD Başkanı Recep Yıldızhan'a, RİBİAD Başkanı Erol Aykut Bey'e, BİADER Başkanımız Avukat Vahit Kaya Bey'e, GÜYADER Başkanı Tahsin Soyut'a, Kocaeli Platform Başkanı Selman Yanar Bey'e, organizasyon ekibimiz Arif Ekşi Bey ve Başkan Vekilimiz Murat Gökpınar'a çok çok teşekkür ediyorum. Çok emekleri vardı bizde. Ayrıca Avrupa Akdeniz Araştırma Merkezi ile yapmış olduğumuz bu enerji zirvemizin ülkemize, üyelerimize ve tüm dünyaya bu zirvenin hayırlara vesile olması temenni ediyorum. Konuşmacı değerli hocalarımın bilgi birikiminin rehber olmasını, öncü olması temennisiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.